Hayırdır, pazara çıkmadın mı bugün? Hasat mı yok?
Pazardan geliyorum. Akif'i de alıp eve gideceğim.
Zahmet etmişsin. Akif İsmail'le içeride oynuyor.
Ya çok iyi. Rahatsızlık vermiyordur umarım.
Veriyor. Ama İsmail özlüyor. E tabii tek amcası. Hem sen de biraz kafayı dinlersin. Bunca yıl sen baktın. Biraz da biz bakalım değil mi?
Anlamadım. Sizde mi kalacak? Akif.
Ha, Akif. Abisinin evi. İstediği kadar kalır. Zaten mahallede laf ediyormuş. Elin kızı bakıyor da öz abisi bakmıyor diye. Akif'in çok onuruna dokunmuş. Akşam benden müsaade istedi. Ben de kıramadım kocamı.
Peki bundan Akif'in haberi var mı? Yani sizde kalacağından.
İlahi kader. Akif neyin ne olduğunu nereden bilsin? Ekmeğini suyunu verdim mi o her yerde kalır.
Akif'i görmek istiyorum yenge. Çağır sana bir gelsin.
Anlamadın sen. Akif burada kalacak diyorum. Oyun oynuyorlar şimdi oyunlarını bozamam. Bir diyeceğim varsa bana söyle. Ben iletirim.
Bak yenge, siz değil miydiniz bu çocuğu sokağa atan? Şimdi ne oldu da Akif kıymete bindi?
Aa deli etme be kadın. Akşam akşam zıvanadan çıkartma beni. Bakıyoruz bir türlü bakmıyoruz bir türlü ya.
Akif! Akif! Eve gidelim mi oğlum?
İsmail?
O gelemez oğlum. Onun evi burası. Annesinden izin alırız. Bir ara o bize gelir, birlikte oynarsınız. Sonra sen istediğin zaman yine buraya gelirsin, olur mu?
Ne olur Kader yenge, amcamı götürme. Ben ona yazı yazmasını öğretiyorum.
Aa, yazı. Kalem, yazı. Hadi yazı yazalım.
Akif, evde kağıt kalem var oğlum. Hadi gel, ben evde veririm sana.
Gelmem. Burada kalem var. Kağıt da var. İsmail de var. Ama evde İsmail yok. Gelmem. Sen git. Ama yine gel. İsmail, hadi.
<laughs> Ya anca gidersin.
Ah be oğlum. İnşallah eziyet etmiyorlardır sana. İyi bakacaklarını bilsem sesimi çıkartır mıyım hiç?
Yatmam. Evime gideceğim. Yatmam.
Ya zıbar şurada akşam akşam zıvanadan çıkartma beni. Ev mev yok. Burada yatacaksın dediysen burada yatacaksın.
Yatmam. Evim. Evimi istiyorum.
Ne oluyor burada?
Deliliği tuttu gene. İnat ediyor, evine gidecekmiş. Ben onu kabul ediyorum da o beni beğenmiyor.
Yat ulan aşağı. Artık burada kalacaksın. Senin evin burası. Allah'ım ya Rabbim ya.
Işığı kapatma. Karanlık sevmez Akif.
Ya birader kat çıkmayacaksın. Altı üstü bir çatı yapacağım. Bu kadar fiyat verilir mi ya?
Çatı deyip geçme Ekrem abi. Çok işçilik var.
Vallahi dediğim fiyata olmazsa hayatta yaptıramam. Ben tek maaşla kaç boğaz bakıyorum biliyor musun? Sen de emekçisin. Halden anlarsın be abi.
İyi peki. Senin hatırın için kabul ediyorum. Ama bu iş biraz uzar. Yanıma bir kişi daha almam lazım. İzin ver de bari işçilikten kazanalım.
İyi. Geç olsun ne güç olmasın. Anlaştık o vakit. Ama en yakın sürede gelip başlayacaksın ha. Bak bir de elindeymişken şu arkada sıvı yapılacak yerler vardı. Bir bakalım mı?
Akif'e bakıyorsan evde değil.
Eşyalarını getirdim. Torbanın içinde ilaçları var. İçmesi gerekiyor, ihmal etmeyin.
Biz de çatıyı yaptırıyoruz. Senelerdir böyle duruyordu.
Hayırlı olsun. Allah sağlıkla oturmayı nasip etsin.
Sağ ol. Kulağıma bir şeyler geldi, doğru mu?
Hayırdır, ne duydun yine?
Muhtar seni isteyecekmiş. Ama kimden isteyeceğini bilmediği için adam gelemiyormuş. Nereden bilsin kocana kaçtığın için ailenle bir bağının kalmadığını? E gelip bizden isteyecek değil ya.
Ailemle görüşüyorum. Hasan'ın ölümünden sonra beni arayıp sordular. Eve dönmemi istediler. Ben gitmedim, gidemedim. Hasan'ımın mezarı burada. Her şeyden önemlisi de Akif var. O benim oğlum. Onları bırakıp hiçbir yere gitmem. Kimseyle de evlenmeye niyetim yok benim. Soranlara aynen böyle söylersin.
Sen buralara gelir miydin?
Akif'in eşyalarını getirdim.
Hepsi bu kadar mı?
Acil ihtiyaçlarını getirdim. Hayırlı olsun. Size çatı yaptırıyormuşsunuz.
He ya. Bir çatı altına toplanalım dedik. Çatısız ev mi olur?
Allah bir çatı altında huzurla oturmayı nasip etsin.
Amin, amin.
Geldim, geldim. Oy, oy, kimler gelmiş? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kader yenge.
Akif'im, oğlum. Neyin var senin? Küs müyüz yoksa? Neden bakmıyorsun yüzüme?
Ben seni bıraktım. Gittim ben. Sen de bana kızdın.
Ben sana kızar mıyım hiç? Gittin geldin işte yine bak oğlum. Ha?
Seni görmeye geldik Kader yenge. Annemin haberi yok. Annem buraya gelmemizi yasakladı bize.
Neden yasakladı?
Akif amcam bizim eve alsın diye annem öyle söyledi. Senin yanına ne kadar az gelirse o kadar çabuk unutulmuş.
Bunlar ne böyle? Kim yaptı bunu sana Akif?
Kimse yapmadı yenge. Akif amcam merdivenlerden düştü.
Doğru mu bu Akif?
Sen tut çaydanlığı halının ortasına devir. Bütün demlik halıya yapış. Gözüm döndü vallahi. Yer misin, yemez misin, yer... Ay yok. İsmail'i bakkala gönderdim. Hı, gelince de merdivenden düştü dedim. Ay abla bir ağız tadıyla konuşturmadın ha. Ha, korkmana gerek yok. Kimselere diyemez. Tedbirimi aldım. Tamam. Şu çatıyı bitirelim. Geleceğiz inşallah. Tamam. Hepinizi öpüyorum. Selam söyle. Ben size yapacağımı bilirim.
İyi, hadi bakalım. Yakalanmadan gidin o zaman siz.
Sen hiç merak etme Kader yenge. Ben sana amcamı sık sık getiririm.
<laughs> Sağ ol yavrum. Sen de Hasan'ıma benziyorsun. Onun gibi vicdan sahibisin. Mertsin. Allah bahtınızı açık etsin. Hadi bakalım.
Ben sana amcana mukayyet ol demedim mi? Bir daha o eve gidilmeyecek demedim mi?
Amcam çok üzgündü. Mutlu olsun istedim. Annesinin yanına götürdüm. Ben seni görmeden yaşayamam. O da annesini görsün istedim.
Pis budur. İyi, tamam. Bak bu seferlik affediyorum ama bir daha olmasın.
Ne yaptılar yine?
Aman boş ver. Esas sen ne yaptın, çekebildin mi parayı? Hadi siz çıkın bahçede oynayın. Yemek hazır olunca çağırırım ben.
Ne? Ne yaptın sen? Ha? Ne yaptın sen? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir daha mı yıkayacağım ben şimdi bunları? Senin her yerine morartırım. Her yerine morartırım. Allah'ın delisi. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Hadi davetiye mi bekliyorsunuz? Gelin sofraya. Çek şunları.
Hasta. İsmail hasta. Uyuyor. Hep uyuyor.
Ne diyor bu Pakize?
Yanıyor mu çocuk Ekrem?
Ne zamandan beri uyuyor?
Öğlenden beri bütün gün bahçede oynadılar. Yorgunluktan sandım ben de. İsmail kalk hadi oğlum. Hadi. Bir şeyler ye de ilaç içireyim. Hadi oğlum.
Anne vurma. Amcama kızma. Bir daha yapmayacağız.
Hepsi bu delinin yüzünden. Sabahtan akşama kadar bütün gün oyun oynuyorlar. Hiç mi yorulmaz insan ya?
Oğlum akıllı ol biraz. Bak yeğenin senin yüzünden hasta olmuş.
Hadi. Çek elini. Geç çabuk içeri. Gözüm görmesin seni.
Hadi kalk oğlum. Hadi kalk baba yatağa götürsün seni. Hadi kalk kalk kalk.
Hadi üstünü değiştirelim.
Hadi öyle bir şey kalmayacak.
Muhtarın teklifine ne diyorsun?
Hiç sırası değil Fadime. Bugün zaten Hasan'ımın seneyi devriyesi.
İyi de ölenle ölünmüyor. Allah'ın bile gücüne gider. Bak Akif Akif diyordun. Akif de gitti. Kaldın mı şimdi tek başına?
Akif orada yaşayamaz. Bekliyorum bakalım ne zaman başlarından atacaklar diye. Hiç sesimi çıkarmıyorum. Zaten bu işte bir iş var.
Hala Akif'i neden yanlarına aldıklarını anlamış değilim ben.
Kız bunlar Akif'e devletin ödeyeceği parayı öğrenmiş olmasınlar.
İyi de bunu senden başka hiç kimse bilmiyor ki.
Vallahi ben kimseye bir şey söylemedim. Öğrenmiştir bir yerlerden.
Eğer öyleyse anlarız şimdi.
Kız nereye gidiyorsun?
Pakize yenge! Pakize yenge!
Ne var, ne oldu? Ne bağırıyorsun? Çocuk uyuyor içeride.
Dışarı gel o vakit. Konuşacaklarım var.
Emredersiniz hanımefendi.
Akif'i neden geri aldınız?
Ay şiştim. Ne yapayım ben Akif'i? İstemiyorum, al götür. Ele güne karşı aldık, baş edemiyorum zaten. Al.
Bakıyorum da Akif'in ayağı size pek bir uğurlu geldi. Çatı, bahçe, mahçe derken her gün yeniden bir şey çıkıyor. Allah bereket versin.
Oo, paramızın hesabını da tutar olmuşsun. Sen böyle her gün kapıma geleceksen çekemem vallahi. Vazgeçtim. İstemiyorum. Al götür. Birbirinize mübarek olun.
Çağır o vakit. Gelsin Akif.
Akif! Akif!
İsmail Ök. İsmail pis oldu.
İsmail? Oğlum. Oo, yanıyor bu çocuk. Hemen sağlık ocağına götürelim. Gel.
İsmail Ök. İsmail hasta. İsmail pis oldu.
Hadi bakalım aç ağzını. Hı. Suyunu da iç. Üzme kendini. Doktoru duydun. İsmail iyileşecekmiş. İlaçlarını alacak, düzelecek. Sonra da yine hep birlikte oynayacaksınız. Söz veriyorum sana.
Yazı yazacağız. Kitap yapacağız. Uçak uçacağız.
Evet, hepsini yapacaksınız. Ama şimdi sen güzelce uyuyacaksın. Yarın İsmail'i birlikte görmeye gideceğiz. Tamam?
İsmail?
Evet İsmail. Hadi bakalım.
İsmail.
Kapat, kapat gözlerini. Haydi.
Ekrem. Diyorum ki Kader'e Akif'in vasisi olduğumuzu söyleyelim. Eninde sonunda öğrenecek. Bizden duyması daha iyi olur.
Hesap mı vereceğiz lan? Kardeş benim kardeşim. Ev benim evim. Akif'e ben baktığıma göre para da benim hakkım. Vallahi sinirimi bozmasınlar. Ahırda benim de hakkım var deyip evinden barkından ederim onu. Otursun oturduğu yerde. Gözünü kulağını da kapatsın.
Ekrem, Akif gitti.
Nasıl gitti? Akif nerede?
Kader çıktı geldi bugün. Bir bağırış, bir çağırış hesap soruyor. Neden durup dururken Akif'i almışız da, neden çatıyı yaptırıyormuşuz da, ben de Kader'i başımdan salmak için al götür dedim.
Adamlar denetime geldiklerinde Akif'i burada görmediklerinde hakkımızda ne düşünecekler? Çocuğa yengesi bakıyor, parayı bunlar alıyor demeyecekler mi?
Çok büyütüyorsun. Madem bu kadar hevesli Kader, bırakalım da baksın. Adamları düşünmesen idare ederiz. Gece vakti denetime gelecek değiller ya, kimsenin ruhu bile duymaz. <laughs> Güvensen bana. Gündüzleri İsmail'le oynasın, geceleri de Kader'e gidip zıbarıp yatsın. <laughs>
İsmail, İsmail bekliyor. İsmail.
Tamam, sabırlı ol. Onlar daha uyanmamıştır ki.
İsmail uyanık uyanık, yazı yazı kalem.
Şunları içeri götüreyim, hemen çıkarız, tamam? Hadi bakalım.
İsmail. İsmail.
Akif amcam biri.
İsmail!
Dikkat edin, düşeceksiniz.
Pakize.
Ne var, ne oldu?
Memur Hanım, kusura bakmayın ev hali. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Akif'e siz mi bakıyorsunuz?
Evet, ben bakıyorum.
Pakize Hanım, sizden ricam burada yazılı olan belgeleri en yakın zamanda tamamlayıp kurumumuza teslim etmeniz. Böylece eşiniz değil, çocuğa bakan kişi olarak parayı siz çekebileceksiniz.
Tabii hallederim. Allah sizden razı olsun. Buyurun bir şey ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Hayırdır? Bir durum mu var?
Evin üstüne kat çıkıyoruz sanmışlar. Belediyeden geliyorlar.
Ben o parayı aldıklarını biliyorum da susuyorum. Akif'e onlara vermeyeceğim zaten. Varsın onlar beni kandırdıklarını zannetsinler. Benim parayla pulla işim yok. Ben bunca senedir Akif'e bakmışım. Bundan sonra mı bakamayacağım? Ona eziyet etmelerindense bende kalması en hayırlısı.
Yerinde olsam gider şikayet ederdim. Salak yerine koyuyorlar resmen.
Öyle bir şey yapamam. Devlet zaten o parayı bana verecekti. İyice eziyet ederler oğlana sonra.
İyi de hastaya kim bakıyorsa parayı ona ödüyorlar. Bunlar hem seni hem devleti kandırıyorlar resmen.
Herkes kendini kandırır. Ben Akif'im için katlanmak zorundayım.
Alo, Ekrem, parayı çektim. Ustalara ödeme yapacağımızı biliyorum, merak etme harcamam. İyi tamam o zaman, eve geçiyorum ben. Tamam. Görüşürüz.
Dön. Yu, say.
Hadi gel şurada bir yemek yiyelim.
Sakın açma.
1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 20. Açtım.
Ne koşturuyorsun deli deli? Üstünü başını kirleteceksin. Git evine, çekemem seni.
İsmail!
İsmail! Oğlum! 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 Çabuk kaldır buna! İsmail! Ambulans çağır! Çabuk! Çabuk ambulans çağır! Ne oldu? İsmail! Ne oldu? Dur, dur. Burada, dur. Çağır ambulans!
Hastamız çok şiddetli bir travma geçirmiş. Kafatasında kırık ve çatlaklar oluşmuş. Kendine geldiğinde fiziksel ve zihinsel sorunlarla karşılaşabiliriz. Biz elimizden geleni yaptık. Fakat siz yine de her şeye hazırlıklı olun. Geçmiş olsun.
İsmail'e ver. İsmail mutlu olsun. Öğretti. İsmail öğretti. Hakkını helal et kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.